Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yani Foça'ya geldik. Görüyorsunuz oto, otobüs yolculuğumuz daha yeni bitti.
Bugün yok. Görüyorum. Heh.
Ve burası soğuk bayağı.
Şöyle otobüsleri çekeyim dur. Hı.
Burası bayağı soğuk. Bayağı soğuk. Burayı tanıtacağız. Yani buraya izin almadan da gelemiyorsunuz. Başlayalım. Gel. Tek elle tutma, düşer telefon.
Arabalar geliyor. Arabalar geliyor.
Ha?
Araba sağa sola dikkat et.
Neyse yani. Biz otobüslerle geldik.
Burası ne ne durağı?
Taksiyle gelmedik.
Onu anlat. Heh.
Dur, ver bana telefonu sen. Burası taksi durağı. Burada taksiler var. Taksiler var, evler var. Yani güzel bir yer. Arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Bir sahil kenarına gidince video başlayacak. Hadi bay bay. Bu videoda kendi yüzümü göstereyim bir dakika. Arkadaşlar biz video yani, yani sahile gidince video başlayacak değil mi? Bak değil mi? Sahile gidince video başlayacak. Hadi biz durduruyoruz. Arkadaşlar geldik. Şu an oyun yerindeyiz. Ayağın çok oyun yerinde. Anar paran var mı?
Para almadım.
Bir direkt.
Vallahi para almadım.
Ha?
Para almadım. Bakayım. Benim sesim çıktı şeye ya.
Ne?
Para almadım diye sesim çıktı.
Arkadaşlar. Görüyorsunuz rengikler var. Okeyler var. Görüyorsunuz. Aa dur arkadaşlar, tavşanları da gösterelim. Arkadaşlar burada tavşan var bilmiyorsanız. Buraya gelip tavşanları kendinize bakabilirsiniz. Ay. Çeksene de. Bakın şunun adından kar koydum. Şunun adı da şunun adı da karamel. <laughs> Şunun adı da zeytin.
<laughs>
Bak ne tatlılar. Bak. Bak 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 bak. <laughs> Hadi gidelim ha. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Toprak para almadım yanıma. Deseydin bozukları alırdım.
Tamam tamam ya.
Hiç kendini göstermiyor mu?
Ha? Al çek. Sen kameraman.
<coughs> Hadi sen konuş, ben çekiyorum.
Sahil kenarına doğru gidiyorum.
Arada bir kameraya bak.
Sahil kenarına doğru gidiyorum.
Orkun nasıl arada bir kameraya bakıyor, sen de bak.
Sesim çıktı.
Siler annen onları.
Silemez ki.
Hı.
Sahil kenarına gidiyorum.
Durdur şimdi.
Burada çok güzel tekne. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Sahil kenarına gidince tekrar şey yaparız. Size döneriz.
Onlar da Japon de.
Arkadaşlar bakın heykeller. Heykeller var. Hı? Orada yakınlaştırayım. Japonlar var. Orada da Japonlar var. Yani buraya her dilden insan geliyor. Hı? Buraya her dilden insan geliyor. Hı. Arkadaşlar tartı var. Yani sizde olmayabilir ama tartı var. Değil mi? Üstten çıkıyor, onu yapıyor. Herkeste tartı var zaten.
Şişt. Gemileri tanıt.
Ha? Tamam. Bakın gemiler var. Hı. Buralarda denize de giriliyor. Bakın güzel ha. Var. Yani nereden biliyorsunuz diyeceksin.
Çünkü anneannem Foça'da oturuyor. Dedem Foça'da oturuyor. Ben buralıyım.
Yani bazen geliyorum ben de buraya. Bakın.
Senin burada da bir evin var.
Ha.
Söyle.
Benim burada da bir evim var.
Yarı Foçalıyım de.
Ah. Yarı Foçalı değil bu.
<laughs>
Burada, buralarda hep tekneler var. Burada denize de giriliyor bazen. Hadi o zaman biz videoyu durduralım. Gelince size tekrar döneceğiz. Tamam.
Biraz da öbür sahili.
Tamam, bay bay. Öbür sahile gidince biz döneceğiz.